Merhaba dostlar, bu videoya hoş geldiniz. Bu videoda 1.5 voltluk pille çalışan bir invertör yapmaya çalışacağız. Tabii ki 1.5 voltluk bir kaynaktan çok fazla bir akım beklemiyoruz. 220 voltluk bir led ampulü yakmayı deneyeceğiz. Bunun için eski bir adaptördeki trafoyu alacağız. Bir de daha önce kullandığım bir devredeki tip 41C transistörünü kullanacağız. Bir de 1 kilo ohmluk bir direnç lazım bize. Bu üç ekipmanı da ayarladıktan sonra devrenin bağlantılarına geçelim.
Evet, şimdi testimizi yaptık 1.5 voltluk pilde ama işe yaramadı. Ampulümüz yanmadı. Çıkışta da bir gerilim göremedik. Gerilim okuyamamızın sebebi büyük bir ihtimal ölçü aletimizden kare dalga sinyalini ölçemediği için. Şimdi ayarlı güç kaynağım var. Onunla vereceğim DC gerilimi. Bakalım kaç voltta iletime geçecek. Şöyle ışığı da kapatayım. Şimdi 1.32 volt. Herhangi bir hareket yok. 3 voltta da herhangi bir hareket yok. 4 voltta ufaktan pırpır etmeye başlıyor ampul. Gerçekten sağlıklı çalıştığı da 12 volta falan geliyor. 12 voltta tam bir ampulün ışığı gayet güzel oldu. Bunun sebebi 12 voltta olmasının sebebi büyük bir ihtimal şu koyduğumuz aradaki direnç yüzünden. 1.5 volt transistörün iletime geçmesi için yeterli olmadı. Direnç bunu engelliyor. 12 voltta da direnç üzerinden devam edip tetiklemeyi yapabiliyor. Şimdi o direnci iptal edeceğiz. Direnci iptal edip tekrar deneyeceğiz veya direnç yerine 100 ohmluk bir direnç de koyabiliriz. Önce bir iptal edip 1.5 voltta gerçekten yanıp yanmadığını görelim. Ondan sonra güvenlik amaçlı bir 100 ohm direnç koyarız araya. 1.5 voltluk pille şöyle bir verim alıyoruz bu trafoda. Bakın. Arada bir pırpır ediyor sadece. Ama 12 volt verdiğimizde olay gayet düzgünleşiyor. İstediğimiz gibi 1.5 voltta yakmamız için şu büyük eski tip trafolardan bulmamız gerekiyor. Ondan da elimizde yok. Bu da böyle bir invertör oldu. Eğer çalışsaydı bunu düzgün bir devre işleyip düzeltmeyi planlıyordum da. Yine de belki fikir olmuştur sizlere. Niye çalışmadığına dair fikirleriniz var mı? Ben trafodan şüpheleniyorum. Transistör sağlam olmasaydı veya bağlantıda bir bozukluk olsaydı 12 volt verdiğimde de çalışmazdı. Zaten LED ampulü bu 9 watt falan, yanlış değilsem 6 ya da 9 watt. Aynen 9 wattmış LED ampulümüzde. Ama çalıştırmadı. Fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum.